Bugün balık eventi günüydü. Artı 3 bir oltayla, oltam yoktu benim. Karbon olta da alamadım. Para olmadığı için. Artı 3 bir oltayla 15 tane orta boy sandık topladım. 10 tane de küçük boy sandık sattım. Parçaladım daha doğrusu. İçinden bir tane kral kuşağı çıktı. Bir tane at çıktı. Yoyo neydi bu? Havai fişek topacı çıktı. Yoyo yani. Başka da bir şey çıkmadı. Bir tane de yok, Bilgi Kral, onu denizden tuttuk zaten. Başka da bir şey çıkmadı. Talihsiz bir gündü. 5 tane şimdi sandık açacağım. İçinden bakalım neler çıkacak. Geri kalan 10 taneyi de pazara koyacağım. Bakalım. İnşallah bir dahaki balık eventi gününde bakalım karbon olta veya oltayı yükseltebilirsem daha güzel şeyler tutmayı düşünüyorum. Hatta 5 tane 3 tane de balık yapbozu sandığı kaldı. Çünkü zaman yetmedi. Gerçi benim de ilk balık tutuşumdu Metin 2'de ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bir tane vurduk abi, ne çıktı? Sen fasulyesi. Şöyle şuradan bir açalım. Bilgi. Sen fasulyesi. Bir tane daha vuralım abi. Ne çıktı? Kahramanlık madalyası çıktı. Oo, çok iyi. Taksak mı? Öf. 10 numaraydı ha. Bakalım tak çıkart yapınca gene aynısı. Müthiş bir şeymiş bu ya. Neyse. Güzel. İkide bir güzel bir şey yakaladık. Gerçi zen fasulyesi de öyle de gene zen fasulyesi çıktı. Cesaret perilerini 20 diyor. Bakalım hemen ne varmış. Görünmezlik. Bunu geç. Neyse, nerede olduğunu göremedim. Boş ver. 3 adet delici isabet çıktı. 3 adet. Allah Allah. Çok iyi. Bundan çıktı. Evet, vardı zaten. Onda saldırı iksiri 5 tane çıktı. Şundan yeşilmiş. Ruh taşı. Ruh taşı çıktı. Zaten vardı elimde.
Ejderha madalyası çıktı. Bundan. Zen fasulyesi. Bol bol zen fasulyesi çıkıyor. 3 adet delici isabet daha çıktı. 5 tane daha açalım mı? Samet ne diyorsun, 5 tane daha açalım mı hacı? Burada mısın? Allah ben 2 tane daha açmak istiyorum. Bir slot doldurduk. Tecrübe puanı. 3 adet delici ne? Kritik isabet çıktı bu sefer de. İyi gidiyor. Tamam açalım Samet. Ruh taşı. 2 tane oldu pembeden. Tecrübe yüzüğü. İkinci tecrübe yüzüğü. Tamam. 15 günlük siyah at çıktı. Ah, keşke bunun kalıcısından çıksaydı. Bir tane daha kahramanlık. İyi ki açalım demişsin Samet. Demirci el kitabı. Süper. <laughs> Bir tane daha kahramanlık madalyası. Ay 5 tane kaldı. O 5 tane de kalsın, satarız. Çok güzel oldu. 10 numara 5 yıldız. Süper. O benim hoşuma gitti. Keşke kalıcı at çıksaydı ya. Ben çok istiyordum onu. Zan fasulyemiz 3 tane olmuş. Bir de kutsama küresi çıkmıştı bize artı olarak da. Tatlı su karidesi vardı zaten. Ya şu Bilge Kral'ın sembolü de çok güzel çünkü bu ne yapıyor biliyor musun? 4 saat boyunca Grandmaster şey veriyor, skill veriyor sana. Bunu vuruyorsun abi, 4 saat kral gibi geziyorsun ya. Git şey kes anasını satayım. Her şeye dal. Ama işte <laughs> levelin olmayınca bir alta yaramıyor. <laughs> Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için bana kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Çok güzel olur.